Beykoz Belediye'mizin 20. mahalle buluşmasına hoş geldiniz. Ayrı ayrı. Tabii havalar soğudu. Kapalı mekanlara girmeye başladık. Mahallede, Yenimahalle'de 20. toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Biz her mahallede olduğu gibi belediye çalışanlı arkadaşlarımız anketler yapıyor. Mahallelerde sizlere sorular soruyor. Onlarla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu şekilde başlıyorum. Arkasından da başkan yardımcılarımız kendilerini tanıtacaklar. Müdür arkadaşlarımız kendilerini tanıtacaklar. Başkan yardımcılarımız bağlı oldukları müdürlüklerle ilgili sizlere bilgi verecekler. Daha sonra da değerli meclis üyesi arkadaşlarımız da burada. Daha sonra da sizlerin arasında mikrofonlar dolaşacak. Onlardan, sizlerden gelen soruları Beykoz Belediye Başkanlığı'nın bünyesinde olan 30 tane müdürlük var. Bu müdür arkadaşlarımız sizlere cevaplar verecekler. Bizler notlar alacağız. Hepsini bu akşam burada cevaplayamayabiliriz ama sonuçta bunları sıraya koyacağız ve mahalle ile ilgili birikmiş çok büyük problemler var. Bunların tabii bilincindeyiz. Bunları sıraya koyarak birer birer çözmeye çalışacağız zaman içinde. Bu 45 mahallemizin 20. toplantısı. Diğer mahallelere de her 15 günde bir bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra da mahallemiz hangisi? Köylerden? Öyümce. Öyümce, daha sonra Çavuşbaşı'na geçeceğiz. Evet. Ben bu toplantıya katıldığınız için, katkı koyacağınız için tekrar teşekkür ediyorum. Mikrofonu başkan yardımcısı olan arkadaşlarıma vereceğim. Tabii ki değerli muhtarım da sizler adına hazırladığı bazı yazıya dökülmüş sorunlar var. Onları da paylaşacak. Onları da çözmek için elimizden gelen güçle bunları çözmeye çalışacağız. Evet.
Sayın Başkanım, değerli konuklar, iyi akşamlar diliyorum. Adım Fidan Gül, Başkan Yardımcısı olarak Sosyal Yardım İşleri, Sağlık İşleri, Bilgi İşlem, Veterinerlik ve Dış İlişkiler Müdürlüğü'ne bakmaktayım. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli başkan yardımcıları, değerli meclis üyelerimiz, belediyemizin değerli müdürleri, değerli muhtarım, yeni mahalle sakinleri hepiniz hoş geldiniz. Taner Aksu ben, başkan yardımcısıyım. Başkan yardımcımıza bağlı müdürlüklerimiz Kültür ve Sosyal İşler, Destek Hizmetleri, Gençlik ve Spor Hizmetleri, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü, Muhtarlık İşleri ve Çözüm Merkezi, Ulaşım Müdürlüğü. Mahallemize gelmeden önce arkadaşlarımız tarafından anketler yapıldı. Aranızda mahalle sakinlerine sorular soruldu. Anket sayısı 143, talep sayısı 307, üst yapı yatırımlar 64, imar 61, kentsel dönüşüm 34, temizlik 33, ulaşım 32, zabıta 20, sokak hayvanları 18, mülkiyet 12, altyapı yatırımları 6, diğer 5, park bahçeler 4, sosyal yardım 4, spor 4, yol bakım 4, kültür sanat 3, başkanı mesaj 3 olarak belirlendi. Çözüm merkezi ve muhtarlıklarımıza gelen talepleri de sizlere iletmek istiyorum. Mahalle nüfusumuz 19.236 2024 yılı verilerine göre. Tüm mahalleler içerisindeki gelen talep sayımız 4, toplam gelen talep sayımız 10.783. Kategori bazlı dağılım ilk 5'e göre çevresel faaliyetler 3029, sokak hayvanları 2374, sosyal yardım 1154, altyapı hizmetleri 441, sağlık hizmetleri 338. Konusuna göre ilk 5 konu: sahipsiz yaralı hayvanlar, kedi 794, sahipsiz hayvanlar bilgi talebi 537, sosyal yardım kart yükleme 470, kaba atıkların toplanması 400, cadde ve sokakların yıkanması 295, en fazla gelen ilk 5 sokak ve cadde 801 Doktor Ömer Besim Caddesi, Küçüksu 548, Gülkurusu 304, Arkboyu 321, Birkan'dan 274. Yeni mahalledeki çalışmalarımıza kısaca değinmek istiyorum Fen İşleri Müdürlüğü olarak. Arkboyu Caddesi beton dökümü, Arkboyu Caddesi avlusu boya imalatları, Arkboyu Caddesi asfalt yama çalışması, Birkan'dan Sokak asfalt yama çalışması, Çiğli Sokak 3 numara bordür tamiratı, Deniz Sokak merdiven tamiri, Doktor Ömer Besim Paşa Caddesi asfalt yama çalışmaları, beton dökümleri, kaldırım tamiratı, sınır eleman yenilemesi olarak devam ediyor. Düzen Sokak korkuluk imalatı, Ergül Sokak 40 numara bordür duvar imalatı, Hınıs Çıkmazı engelli rampa tamiratı, Hilal Sokak asfalt yama çalışması, Kayın Sokak asfalt yama çalışması, Köz Sokak, Melodi Sokak bordür imalatları çalışmaları, Onur Sokak asfalt çalışması, Referans Sokak, Sahra Sokak asfalt çalışmaları.
Sahra Sokak yağmur suyu yapımı, selin çıkması asfalt yapımı çalışmaları olarak sıralayabiliriz. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, kıymetli muhtarım, değerli başkan yardımcısı arkadaşlarım, müdürlerimiz ve yeni mahalleli hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Turgay Sucuoğlu, emlak, istimlak, kentsel dönüşüm, plan, proje ve ruhsattan sorumlu başkan yardımcısıyım. Yeni mahallenin önemli sorunları arasında Ek 16, orman, kentsel dönüşüm, tapusu olmayan iki beylerdeki sıkıntılar, hisse tapulu yerler, genel olarak bana bağlı müdürlüklerin çözüme kavuşturması beklenen alanlar. İnşallah kısa vadede bunların çözümü noktasında çalışmaları yapacağız. Buna gayret gösteriyoruz. Yeni Mahalle ile ilgili birazdan müdür arkadaşlarımız detaylı olarak bilgi verecek. Kesinleşen bir planımız oldu. Bunun müjdesini vermiş olalım şimdiden. Hepimize şimdiden hayırlı olsun. Kentsel dönüşüm çalışmalarını da hızlı bir şekilde yapıyoruz. Çeşitli bu çalışmaları yürüten firmalarla bir araya geliyoruz. Sizlere daha doğru, daha uygun şartlarda bir yaşam koşulu sağlayabilecek çalışmaların içerisindeyiz. İnşallah bu çalışmalar hepimiz için hayırlısını getirir. Hayırlı olmasını şimdiden diliyorum. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Cengiz Gür, İnşaat Mühendisiyim. Fen İşleri Müdürü olarak görev yapmaktayım.
İyi akşamlar dilerim. Beykoz Belediye Başkanlığı Hukuk İşleri Müdürüyüm.
İyi akşamlar. Sevilay Gökçelik, Park Bahçeler Müdürüyüm.
İyi akşamlar. Atakan Karakuzu, Park ve Bahçeler Müdürü, Orman Mühendisliği Peyzaj Müdürü.
İyi akşamlar. Vaner Pekin, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürüyüm.
Merhabalar. Kültür Müdürlüğü'nden Etkinlikler Koordinatörü Cemal Şahiner.
İyi akşamlar. Kültür Müdürlüğü'nden Kültür ve Sosyal İşler Koordinatörü Özge Gündoğdu.
İyi akşamlar. Ben Ahmet Aydın, Emlak İstimlak Müdürüyüm.
İyi akşamlar. Kanlıca Kavacık Mahallesi sorumlusu, Meclis Üyesi Tuncay Koçak. Hepinize hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Ulaşım Hizmetleri Müdürü Yener Bakıcı.
İyi akşamlar. Veteriner İşleri Koordinatörü Mehdi Fidan.
İyi akşamlar. Beykoz Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Mehmet Akif Kılıç.
İyi akşamlar. Halit Erdoğan, Zabıta Müdürlüğü.
İyi akşamlar. Ruhsat ve Denetim Müdürü Murat Öztürk.
İyi akşamlar. Ali Cihan Sakman, Yapı Kontrol Müdürüyüm.
İyi akşamlar. Plan ve Proje Müdürü Mustafa Çelik.
İyi akşamlar. Kentsel Dönüşüm Müdürü Abdullah Yıldız.
İyi akşamlar. Plan Proje Müdürlüğü'nden Mimar Yavuz Aybaz.
İyi akşamlar. Uğur Gökdemir, Meclis Üyesiyim.
Herkese iyi akşamlar. Özgür Özçelik, Meclis Üyesiyim.
İyi akşamlar değerli Yeni Mahalleliler. Melih Karakaya, meclis üyesiyim. İyi akşamlar diliyorum.
Değerli Beykoz Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerim, sayın birim müdürlerimiz, sevgili yeni mahalleliler, hepiniz bu toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni Mahalle Muhtarı aynı zamanda Spor Kulübü Başkanı olarak 31 Mart'ta sizlerin teveccühüyle mahalle muhtarı seçildik. Bu 7 aylık dönemde elimizden geldiğince Sayın Başkanımızla diğer İBB ile ilgili çalışmalarımızı yaptık biz bu sürede. Tabii Sayın Başkanıma öncelikle çok teşekkür ediyorum. Seçimden önce spor kulübünün ziyarette bulunmuştu. Kendisine biz kulübün tesisleriyle ilgili bilgi vermiştik. Bir ortak çözüm bulma noktasında seçimi kazandıklarında bir çalışma yapacaklarını, bunun hem kulüp hem mahalle halkı adına ortak bir çözüm noktası bularak bir kulübün amatör kulüplere destek amaçlı güzel bir plan yapmayı düşünüyoruz diye söylemişlerdi. Sağ olsunlar. Bu süreçte verdikleri, müdürlerimize verdikleri yetkiyle beraber Vaner Müdürümüzle, spor müdürümüz Vaner Bey, spor koordinatörümüzle beraber ortak bir çalışma yaptık. O çalışmada başkanın verdiği söz yerine geldi diye düşünüyorum ben. Onun için kendisine ayrıca teşekkür ediyorum.
Tesislerle ilgili hem mahallemizin hem kulübümüzün ortak bir kullanım alanına kavuşmuş olduk. Bu bağlamda başkanımıza teşekkür ediyorum. Kulübe verdiği sözü yerine getirdiği için. Tabii başkanımızın kulübün dışında mahallemizin genel sorunlarıyla, kanamış yaraları olan mülkiyet, imar konularıyla ve güncel konularla ilgili taleplerimiz var. Onları başkanımıza da sizlere de sorabilirsiniz. Ben aslında hazırladım ama sizlere bırakıyorum ben bunu. Aynıdır aşağı yukarı diye düşünüyorum. Sizin sormanız daha iyi olur. Ben başkanıma zaten liste haline çıkarttım. Sunacağım kendisine. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlgili olarak ben kendi bilgilerimi aktarmama hiç gerek görmüyorum. Çünkü bu konuda kendimi yetersiz buluyorum. Bu konuyla ilgilenen dernek yetkililerinin bu konu üzerinde hassasiyetle çalıştıklarına canı gönülden inanıyorum. Ben mahallemle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Mahallem sanki başını kuma gömmüş, büyük bir sessizlik içerisinde seçimlerden sonra çok rahatlamış bir vaziyette. Seçim kazandık ya, çok rahatlamış bir vaziyette yaşamlarımızı binbir derdiyle, geçim derdiyle, mülkiyet sorunuyla, kafalarındaki bu çözümleyemedikleri sorunlarıyla yaşamlarını burada diken üzerinde devam ettirmektedirler. Mahalle birimlerimiz var. Partimizin mahalle birimi var. Delegelerimiz var. Efendime söyleyeyim, görevli arkadaşlarımız var. Seçimler bittiğinin ertesi günü ben şahsım olarak söylüyorum, başka arkadaşlarımın fikirlerini bilemem. Hepimiz başımızı kuma gömdük. Hiçbirini ortada görmüyorum. Hiçbirimiz mahalle halkıyla, sorunlarıyla nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun, derdin ne diye maalesef sormuyoruz. İlgilenmiyoruz. Ben bunu defaten her ilçe seçimlerinde de dile getiriyorum. Başkanlarıma bunları anlatıyorum. Ama maalesef biz alışmışız. Seçim kazandırdık. Seçimi kazandık. Ya seçimi kazandık da önümüzde bir daha seçim var. Yönetimimizi nasıl daha ileriye götüreceğiz? Ülkemizi, toprağımızı, vatanımızı nasıl daha ileriye götüreceğiz? Bulunduğumuz bölgeyi nasıl kalkındıracağız? Bunların hiçbiriyle maalesef uğraşmıyoruz.
Üzerimize sanki bir ölü toprağı serilmiş. Bakın efendim, kendisini çok ama çok sevdiğim halde ve kendisini çok ama çok takdir ettiğim halde bugün mahallemizin teveccühüyle meclise gönderdiğimiz meclis üyesi arkadaşımız çok önemli yerlerde ve şu çok önemli toplantıda ben kendisini göremiyorum. Son derece üzülüyorum. Mahallemizle ilgilenecek olan Sayın Muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Gecesini gündüzüne kattığını takip ederek görüyorum. Elinden geldiğince bütün sorunlarımıza eğilmeye çalıştığını da görüyorum. Kendisine huzurlarınızda çok çok da teşekkür ediyorum. Bu mahalle, ben 72 yaşındayım. Son iki dönemdir meclise meclis üyesi göndermektedir. Bundan evvelki meclis üyemiz Sayın Recai Çelik aramızda mı bilmiyorum şu anda. Kendisine gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Yenimahalle halkına verdiği hizmetlerden dolayı görevi gereği ve insanlığı görevi nedeniyle vermiş olduğu hizmetlerinden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Yapması gerekenleri üstün başarıyla yapıp alnının akıyla meclisteki görevini teslim ettiğine canı yürekten de inanıyorum. Şu andaki meclis üyesi arkadaşımız iki dönem muhtarlık yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İkinci dönemi takdire şayan geçti. Mahallemize çok büyük hizmetler yaptı. Ben bunu şahsım olarak yakinen takip ettim ve kendisiyle de ayrıca zaman zaman istişarelerde bulundum. Meclis üyesi yaptık. Evet, oylarımızla, teveccühlerimizle meclis üyemiz oldu. Meclis üyemizin görevlerinden biri de, daha doğrusu en önemlisi de, ülkemize, milletimize ve bilhassa bulunduğu bölge insanına elinden geldiğince hizmet etmek değil midir? Ama seçimlerden sonra, çok özür diliyorum, kimse kırılmasın bana, maalesef içimizde hiç göremiyoruz. Hiç göremiyorum. Ben göremiyorum. Göreniniz varsa söylesin. Başkanım, fazla uzatmayacağım. 29 Mayıs kutlamaları Beykoz'daydı.
Gözlerim kendisini aradı. Siz davet ettiniz. Bölge müdürlerinizi, birim müdürlerinizi, yardımcılarınızı, meclis üyelerinizi. Benim meclis üyem niye yoktu? Niye oraya çıkıp da bizim göğsümüzü kabartmadı? Benim bildiğim ve duyduğum kadarıyla meclis toplantılarına meclis üyelerinin katılma zorunluluğu vardır. Ancak mücbir sebepler doğrultusunda katılamazlar. Bunu da gerekli resmi müracaatlarla ilan ederler. Benim meclis üyem belki son günlerde son yapılan 1, 2, 3 toplantıya katıldığını izliyorum. Ama bizi temsil eden meclis üyenin görevlerini eksik yaptığını görüyorum. Ben kendisini görsem inanın şurada söylediklerimin hepsini harfiyen kendisine söylerim. Çünkü ben hiçbir zaman arkadan konuşmayı sevmem. Yüze karşı konuşmak benim yaşam felsefemdir. Efendim, kusura bakmayın, daha çok derdimiz var da fazla burada sizleri rahatsız etmek istemiyorum. Lütfen, lütfen bu arkadaşımıza ve bilhassa mahalle birimlerine müdahale ederek ilgili birimlerin müdürleri kanalıyla, ilgili kişiler kanalıyla mahalle birimlerinin çalışmasını sağlayın. Çünkü önümüzde öyle gözüküyor ki bir erken seçim var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidar istiyoruz ve iktidara gelmek zorundayız. Ama biz böyle çalışmazsak, başımızı kuma gömersek, seçime 2 ay kala başımızı kumdan çıkartıp birilerinin peşinden gidersek, bilmiyorum vay halimize. Kusura bakmayın, biraz sitemkar konuştum. Hepinizden özür diliyorum. Kırdıysam da birilerini, kendilerinden de özür diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Liste halinde çıkarttım. Burada saymaya kalksam zaman yetmeyecek. Ben bu inanın ulaşımdan başlıyoruz. Sokakların asfaltlanmasına kadar sokak aralarındaki ağaçların budanması, temizlenmesi, her türlü ben mahallemizde postane için çalışma yapıyorum açılması için. Sayın Başkanımızdan belediye binasından bir yer talebim oldu. Çünkü bu postane işi de yeni bina 2006 ve 2007 yapımı olması gerekiyor. Ulaştırma Bakanlığı'nın genelgesine göre. Mahallemizde de öyle bir bina olmadığı için ana cadde üzerine başkanımızdan ben bunu daha önce de talep etmiştim. Şimdi de talep ediyorum. Bununla ilgili de bir çalışmamız olacak. Genel sorunlarla ilgili liste var. Ben hazırladım. Başkanımızla zaman zaman bunları paylaşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir şey olursa siz bana da yine Fidan Hanım'ın da başkan yardımcısına ilettiği gibi ulaşamadığınız bir durumlarda belediyeye muhtarlığa da gelip beraber ulaşabiliriz. Bunu da size söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.